Evet arkadaşlar, Tuna bin dokuz yüz seksen dokuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi milkshake'imizi yapacağız. Muzlarımı önceden doğradım video öncesi. Çileklerimi de doğradım. Limonumuz var. Sütümüz var. Kabımız var. Sonra bir tane mavi uzun bardağımız var. Bir tane de pipe, pipetimiz var. Şimdi bunları doğradık. Bunun içine atıyoruz. Hepsini atalım şöyle. Tamamdır. Şimdi sıra sütte. Arkadaşlar işte milkshake'in püf noktası dondurma. Dondurmamı bolca ekledim. Arkadaşlar şimdi çalıştırma makinemi aldım. Arkadaşlar bu arada kendi milkshake'inizi yapınca çok güzel oluyor. Hem ev yapımı hem de sağlıklıdır. Arkadaşlar milkshake'imi karıştırdım. Şimdi bardağıma koyacağım. Tamamdır, bu kadar yeterli. Pipetimi de koydum. Limonumu da buraya koydum. Afiyet olsun bana. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videomu izlediğimi, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alttan abone ve beğenme olmayı unutmayın. Görüşürüz.